Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kurmay Yayınları Fenomen Fasikül serisi 1. Fasikül Test 1 ile dersimize devam ediyoruz. Gençler, ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videolar beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, ilk sorumuzda 45 ve 75 sayısının en büyük ortak böleni hangisidir diye soruyor. Sevgili gençler, hemen 45 ile 75'in en büyük ortak bölenini bulmak için asal çarpanlarını ayıralım ve bölen listesinden faydalanarak ortak bölenleri belirleyelim. 45 ve 75 gençler 2'ye bölünmez. 3'ten başlayarak bölüyorum. 45'i 3'e böldüm 15, 75'i böldüm 25. Her ikisini böldüyse işaretliyoruz. Tekrar 3'e böldüm 5, 25 bölünmedi. 5'e böldüm 1, 5. Her ikisini böldü. 5'e böldüm 1'dir. O halde bu iki sayının çarpımı gençler EBOB'u verecek. 3 çarpı 5'ten EBOB değerimiz 15 olur. Buradan da B seçeneği sorumuzun doğru yanıtı olur diyelim. Evet, devam edelim. İkinci sorumuzda aşağıdaki sayı çiftlerinden hangisinin EBOB'u 12'dir diye sordu. Gençler, burada 60 sayısıyla başlayacak olursam şöyle yapalım. Bir kuralımız vardı, hatırlayalım. İki sayı birbirinin katıysa küçük olan sayı EBOB'tu gençler. Bakın burada EBOB 60'tır. Evet, bu iki sayının EBOB'u 60'tır diyorum. Bölen listesinden faydalanmadan sorumuzun yanıtını verebiliyoruz. O halde A seçeneğini elerim. 72 ile 80'e bakalım. Böyle 72 ve 80'e 2'den başlayarak bölüyorum gençler. 72'yi 2'ye böldüm 36, 40. Her ikisini böldü işaretledim. 2'ye böldüm 18, 20. Her ikisini böldü işaretledim. Evet, 2'ye böldüm 9, 10. Her ikisini böldüm. Gençler 9 ile 10 aralarında asaldır. Bakın başka ortak bölen çıkmaz diyebiliriz. İstersek şöyle ortak bölen çıkmayacağını gösterelim. 9'u 2'ye bölünmez aynen yazdım. 10'u 2'ye böldüm 5. 3'e böldüm 3, 5 bölünmedi. 3'e böldüm 1, 5 bölünmedi. 5'e böldüm 1'dir. Gördüğünüz gibi 72 ile 80'in EBOB'u 2'nin 3. kuvveti 8'dir. Bakın bu iki sayımızın EBOB'u 8 gençler. O halde B seçeneği de sorumuzun yanıtı olmaz dedik. 48 ile 112'ye bakalım. Şöyle pardon, 96 ile 112'ye bakıyorum. Yine 2'den başlayarak bölelim. 96'ya 2'ye böldüm sevgili gençler 48. 112'yi 2'ye bölersem 56. Her ikisini böldü işaretledim. 2'ye böldüm 24.
28. Her ikisini böldüm. 2'ye böldüm 12, 14. Her ikisini böldüm. 2'ye böldüm 6, 7. Her ikisini böldü. Gençler bakın başka ortak bölen çıkmaz diyebiliriz. Yine 2'den başlayarak bölmeye devam edelim. 3, 7 bölünmez. 3'e böldüm 1, 7. 7'ye böldüm 1'dir. O halde 1, 2, 3, 4 tane 2'nin çarpımı 2 üzeri 4'ten 16 olur. C'deki sayıların EBOB değeri diyorum ve C şıkkında eliyorum. Son olarak 48 ile 84'e bakalım. Şöyle 2'den başlayarak bölüyorum. 48'i 2'ye böldüm. 12, 84'ü böldük 42. Her ikisini böldü işaretledim. 2'ye böldüm 6, 21. Her ikisini böldüm. 2'ye böldüm 3, 21. 3'e böldüm 1, 7. Her ikisini böldü. 7'ye böldüm 1'dir. O halde 2 çarpı 2 çarpı 3 EBOB'ları 12 olur diyoruz. Bakın D'deki sayılarımızın EBOB'u 12'dir ve D şıkkı sorumuzun doğru yanıtı olur diyoruz. Evet, üçüncü soruyla devam edelim. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sordu. Gençler 26 ile 65'in EBOB'unu bulacağız. Daha sonra 80 ile 100'ün EBOB'unu bulacağız ve toplayacağım. 2'den başlayarak bölersem 13, 65 bölünmez. 5'e bölelim 13 bölünmez. 65'i 5'e böldüm 13. 13'e böldüm 1'dir. Bakın burada EBOB'ları gençler 13'tür. Artı diyorum 80 ile 100'e yine şöyle 2'den başlayarak bölersem 2'ye böldüm 40, 50. Her ikisini böldü işaretledim. 2'ye böldüm 20, 25. Her ikisini böldüm. 2'ye böldüm 10, 25 bölünmedi. 2'ye böldüm 5, 25 bölünmedi. 5'e böldüm 1, 5. Her ikisini böldü. 5'e böldüm 1'dir. O halde 2 çarpı 2 çarpı 5 EBOB'ları 20'dir. İkisini toplarsam gençler 20, 13 daha 33 olur sorumuzun yanıtı B seçeneği doğru yanıt olur diyoruz. Evet, devam ediyorum. Dördüncü sorumuzda yukarıda verilen eşitliklere göre daire eksi kare ifadesinin değeri hangisine eşittir dedi. Gençler 72 ile 88'in EBOB'u kareydi. O halde hemen 72 ile 88'i bölen listesiyle 2'den başlayarak bölüyorum. Evet, 72'yi 2'ye bölerse 36, 44. Her ikisini böldü işaretledim. 2'ye böldüm 18, 22. İşaretledim. 2'ye böldüm 9, 11. İşaretledik. 3'e böldüm 3, 11. 3'e böldüm 1, 11. 11'e böldüm 1. O halde gençler dikkat edersek, evet 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 olur karenin değeri. Karemiz 8. Şuradan 8 olarak yazdım. Şimdi 50 ile 75'in EBOB'unu bulacağım. 2'den başlayarak bölersem gençler. 52'ye böldüm 25. 75 bölünmedi. 3'e böldüm 25. 25'i aynen yazdım. 5'e böldüm 1. Pardon 5. 5. Her ikisini böldü. 5'e böldüm 1 oldu. Her ikisini böldüm. O halde 5 çarpı 5'ten 25 de dairenin değeridir. Benden daireden kareyi çıkarmamızı istedim. 25 eksi 8'den 17 olur sorumuzun yanıtı diyoruz. Ve A seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz. Evet, 5. soruyla devam edelim. Evet gençler, 5. soruya geldiğim zaman arkadaşlar aşağıda verilen toplardan herhangi ikisi seçilip seçilen topların üzerindeki iki sayının en büyük ortak böleni bulunacaktır. Buna göre bulunan sonuçlardan biri aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Gençler öncelikle şöyle seçeneklerde bu 14'ün yerine 28 yazarak sorumuzu çözelim. Evet, öncelikle cevap anahtarında gençler D'de 28 yazdığını düşünelim. Evet, 4, 8, 12 ve 28'den hangisini elde edemeyiz diye düşünüyorum. Şimdi 28'de 40'ı seçersem, evet, 2'den başlayarak bölüyorum gençler. Ortak bölenleri işaretleyecektik. 28'i 2'ye böldüm 14, 40'ı böldüm 20 işaretledim. 2'ye böldüm 7, 10 işaretledim. Evet, 2'ye böldüm gençler 7 bölünmez 5, 5'e böldüm 1, 7, 7'ye böldüm 1'dir. Bakın 2 ile 2'nin çarpımı gençler 28'de 40'ın EBOB'u 4'tür. Yani A seçeneği elde edilir. Gençler 28'de 56 EBOB'unu bulurken gençler istersek bu şekilde asal çarpanlarından başlayarak bölebiliriz. Veya şöyle diyebilirim gençler. 56 28'in tam katı olduğu için EBOB'ları küçük olan sayı yani 28'dir arkadaşlar. Bakın EBOB küçük sayıdır. Yani D seçeneği elde edilir. 40 ile 56'ya bakalım. 2'den başlayarak bölüyorum. 20, 28. Her ikisini böldü işaretledim. 2'ye böldüm 10, 14. Her ikisini böldü işaretledim. 2'ye böldüm 5, 7. Her ikisini böldü. 5'e böldüm 1, 7. 7'ye böldüm 1'dir. Buradan da 2 çarpı 2 çarpı 2. EBOB'ları 8 olur. Bakın B'yi de elde ettim. O halde C şıkkı sorumuzun doğru yanıtı olur diyoruz. Evet, D'yi gençler 28 olarak sorumuzu çözmüş olduk. Devam edelim. 6. sorumuzda birinci ve ikinci kutudaki bilye sayılarının EBOB'u ikinci kutudaki bilye sayısına eşittir. Birinci kutuda gençler 60 tane bilye var. Olduğuna göre ikinci kutudaki bilye sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Gençler ikinci kutudaki bilye sayısı bu iki sayıdaki iki kutudaki bilyelerin EBOB'una eşit. O halde şöyle düşüneceğim. EBOB'ları ikinci kutu olduğuna göre demek ki 60'ı bölen bir sayı olması gerekir gençler. Çünkü iki sayı birbirinin tam katıysa küçük olan sayı EBOB'tu. Yani ben burada 10 bilye var dersem gençler, 10 ile 60'ın EBOB'u küçük olan sayı 10 olabilir. Evet, 10 olur. Bakın 10'u elde ettim. 12 dersem 12 ile 60 yine iki sayı birbirinin katı olduğu için gençler küçük olan sayı EBOB'tur. 12 de olabilir bilye sayısı. 15'e 60 dersem, evet, 60'ın 15'in tam katı olduğu için EBOB değeri de yine 15'e içindeki bilyeye eşit olur. Ama 18 gençler sorumuzun yanıtıdır. Evet, eğer 18 olursa EBOB'ları o sayıya eşit olmaz diyoruz. Evet, 7. sorumuzda yukarıda kartlarda verilen sayılardan her birini beşer arttırdığımızda hangi kartlardaki sayı çiftlerin EBOB'u artar diye sordu. Gençler öncelikle EBOB'larını bu şekilde bulmam lazım. Daha sonra da bir de beşer tane arttırarak EBOB'larını hesap etmemiz gerekir. Gençler öncelikle birinci kartı şu andaki EBOB'larını hesap edeceğim. Yani 15 ile 25'in EBOB'unu bulacağız gençler. Böyle alt tarafı kullanalım. Burayı olmazsa geri sileriz. Evet, 3'e böldüm 5, 25. Evet, 5'e böldüm 1, 5. Her ikisini böldü. 5'e böldüm 1'dir. O halde bunların EBOB'u gençler 5. Evet, ikinci karta bakıyorum. 35 ile 15'e bakıyoruz. Pardon, 35 ile 50'ye bakıyorum. Şöyle 2'den başlayarak bölelim gençler. 25, 35 bölünmedi. 5'e böldüm 5, 7. Her ikisini böldü. 5'e böldüm 1, 7. 7'ye böldüm 1'dir. Evet, burada 35 ile 50'nin EBOB'u da 5 çıktı. Son olarak 40 ile 55'e bakıyorum. Evet, 40 ile 55'in EBOB'unu bulalım. 2'ye böldüm gençler 20, 55 bölünmedi. 2'ye böldüm 10, 55 bölünmedi. 2'ye böldüm 5, 55'i aynen yazdım. 5'e böldüm 1, 11, her ikisini böldü işaretledim. 11'e böldüm 1'dir. Bakın burada da EBOB değeri 5 çıktı gençler. Şimdi şurayı temizleyelim.
Şimdi sayılarımızı gençler 5'er arttıracağız. Ve yeni EBOB değerlerini hesap edeceğiz. Şimdi bu sayımız 20'ye 30 oldu. Evet, 40'a 55 oldu. 40 yaptık, 55 oldu. 45'e 60 oldu. Şimdi gençler 20 ile 30'un EBOB'una baktığım zaman, yani 5 arttırdığım zaman EBOB değerini bulacağız. 2'ye böldüm 10, 15, her ikisini böldüm. 2'ye böldüm 5, 15 bölünmedi. 3'e böldüm 5, 5, 5'e böldük 1'dir. Her ikisini böldüm. O halde 20 ile 30'un EBOB'u gençler 2 çarpı 5'ten 10 oldu. Bakın bu ne oldu? EBOB değeri arttı. 10 oldu. Evet. Birinci de kartımızda EBOB'da artış olduğunu gördük. 40 ile 55'in EBOB'u gençler az önce bakın burada 40 ile 55'i 5 olarak bulmuştuk. Yani burada gençler artış olmadı. Evet, burası ikisinin EBOB'u 5 çıkmıştı. Üçüncü kartta görmüştüm. Son olarak 45 ile 65'e bakalım. Pardon, 45 ile 60'a bakıyorum. 2'den başlayarak bölersem 45'i aynen yazdım. 30, 2'ye böldüm 15, 45'i aynen yazdım. Evet, 3'e böldüm 5, 15, her ikisini böldüm. 3'e böldüm 5, 5 bölünmedi. 5'e böldük gençler 1'dir. Her ikisini böldüm. 3 çarpı 5'ten EBOB değeri sevgili gençler 15. Bakın burada da ne oldu? Artış oldu. O halde birinci ve üçüncü kartta arttı diyorum. Buradan da B seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyorum. Evet, 8. soru ile devam edelim. Evet sevgili gençler, 8. sorumuzda bir kütüphaneye göndermek için 2 üstü 5 çarpı 3 üstü 2 çarpı 7 üstü 3 adet roman, 2 üstü 2 çarpı 3 üstü 5 çarpı 10 üstü 11 üstü 2 adet ansiklopedi her kolide aynı tür kitaplardan olacak şekilde, eşit olacak şekilde paketlenecektir. Buna göre her kolide en fazla kaç kitap olur diyor. Gençler aslında bu iki sayının EBOB'unu istiyor. Şöyle yazalım, EBOB. Çünkü eşit sayıda parçalayacağımıza göre bu iki sayının EBOB'unu bulacağız diyoruz. 2 üstü 5 çarpı 3 üstü 2 çarpı 7 üstü 3 ile 2'nin karesi çarpı 3'ün 5. kuvveti çarpı 11'in karesinin EBOB'unu bulacağız. Şimdi gençler EBOB'da biliyorsunuz ortak olan terimler önemliydi. Bakın iki tabanları ortak. O halde üstü küçük olan 2 üstü 2'yi aldım. Çarpı 3'ler ortak gençler, 3 üstü 2 kuvveti küçük olan 3 üstü 2'yi aldım. Burada 7 var, diğerinde yok. 11 var, burada yok. Yani 7 ile 11 ortak olmadığı için almıyorum. Bunu da düzenlersem 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4 kere 9'dan evet en fazla 36 kitap olur diyoruz. Ve C şıkkını doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet, 9. soru ile devam edelim.
Evet, yanda iki asal sayının asal çarpanlarına ayrılmış hali verilmiştir. A ve B sayıların EBOB'u kaçtır diyor. Harfli ifadelerde gençler harf değişti mi? Değişmedi. Buna dikkat ediyoruz. A'yı 2'ye böldüm, C oldu, değişti. Ama B bölünmedi gençler, aynen yazıldı. C 3'e bölünce D oldu. B de E oldu. Yani C ve B 3'e bölün diyoruz. D 3'e bölünce F oldu. E G oldu. Yani 3 her ikisini böldüm. F H oldu. G de K'ye döndü. 5 her ikisini böldüm. H 1 oldu. K aynen kaldı gençler. Evet, burada 7 sadece H'yi böldüm. Zaten K de sadece 11'e bölünür diyoruz. Bunların çarpımı EBOB'u verecek. 3 çarpı 3 çarpı 5'ten 3 kere 3 9, 9 kere 5. EBOB değerleri 45'tir diyorum. Ve Denizli seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyorum. Evet, 10. sorumuzda sıfırdan ve birbirinden farklı iki rakamın EBOB'u en fazla kaçtır diyor. Gençler birbirinden farklı, evet, iki rakamın EBOB'unun en fazla olmasını istiyor. Evet, rakam olduğunu unutmayalım gençler. Sıfırdan farklı dediği için 1'den 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 rakamlarını inceleyeceğim. Şimdi sevgili gençler, eğer zaten aralarında asalsa gençler, yani birbirinin tam katı ise küçük olan sayılar EBOB'tu. O halde şöyle yapalım sevgili gençler. EBOB'un aralarında asal olmaması gerekir. Öncelikle çünkü büyük sayı istiyorum. Mesela ben 1 ile 3'ü alırsam, 1 ile 2'yi alırsam EBOB'ları 1 olur gençler. 1 bütün sayılarla arasında asaldı. 2 ile gençler 2'nin katlarını alırsam, yani 4'ü, 6'yı ve 8'i alırsam EBOB'lar 2 olur. 3 ile gençler 6 ve 9'u alırsam EBOB'ları 3 olur. 4'ü alırsam gençler, bakın 4 ile 8'i seçerim ve EBOB'ları 4 olur diyorum. Bakın 4'ü elde ettim. 5'i alırsam gençler 5 ile herhangi bir sayı EBOB'u daha fazla olmaz. O halde sayımız 4 ve 8 olur. Bu ikisinin EBOB'u da 4 olur diyorum ve en fazla D seçeneğindeki 4'ü elde ederiz. Sorumuzun yanıtını D olarak gösteririz. Evet, 11. soruda şekildeki çemberlerin içine bağlı olduğu karelerin içinde yazan sayıların en büyük ortak bölenleri yani EBOB'lar yazılacaktır. Buna göre çemberlerin içine yazılacak sayıların toplamı kaçtır diyor. 56 ve 70'ten başlayalım. Evet gençler, şöyle çizgimizi çektik. 2'den başlayarak bölersem 2'ye böldüm 28, 35, her ikisini böldü işaretledim. 2'ye böldüm 14, 35 bölünmedi. 2'ye böldüm 7, 35. 5'e böldüm 7, 7 bölünmedi. 7'ye böldüm 1'dir, her ikisini böldüm. O halde 2 çarpı 7'den EBOB'ları 14'tür. Buraya 14 yazıyorum. Evet, 70 ile 40'a bakalım.
Evet, 2'den başlayarak bölüyorum gençler. 35, 20, her ikisini böldü işaretledim. 2'ye böldüm 35 bölünmedi 10. 2'ye böldüm 35 bölünmedi 5. Evet, 5'e bölelim 7, 1, her ikisini böldü. 7'ye böldüm 1'dir. O halde 2 çarpı 5. İkisinin EBOB değeri 10'dur. Ortaya 10 yazıyorum. Son olarak 56 ile 40'a bakalım. Şöyle 2'den başlayarak bölüyorum. 28, 20, her ikisini böldü işaretledim. 2'ye böldüm 14, 10. Her ikisini böldüm. 2'ye böldüm 7, 5. Her ikisini böldüm. İşte 5 ile 7 aralarında asaldır. Başka ortak bölen çıkmaz. Bakın şöyle ortak olmadığını gösterelim. 5'e böldüm 1, 7 bölünmedi. 7'ye böldüm 1'dir. O halde bunların EBOB'u da 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8'dir. Bizden bu üçünün toplamını istedi. 14 artı 10 artı 8. Evet, 14, 24, 8 daha 32. 32 cevabını C seçeneğinde doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, devam ediyorum. 12. sorumuza bakalım. Şekildeki 200 cm uzunluğundaki bir çubuk uzunlukları birbirinden farklı olan iki parçaya ayrılıyor. Evet, birbirinden farklı olan iki parçaya ayrılıyor. Parçaların santimetre cinsinden uzunluklarının EBOB'u 20 cm olduğuna göre bu parçalardan birinin uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruyor. Şimdi gençler 200 santimetreyi bakın parçaların bir tanesinin uzunluğu 180 dersem bu ne yapar arkadaşlar? 180 ile 20 olur. 180 ile 20'nin EBOB'u, evet, 180 20'nin tam katı olduğu için EBOB'u 20 olur. Demek ki 180 olabilir. B bu A seçeneği gençler. B'ye geldiğim zaman parçamızın birisi 140 olursa 200'den 140'ı çıkartırsam diğer parça gençler 60 olur. Evet, 140 ile 60'ın EBOB'u 20 mi diye kontrol edeceğim. Böyle 140 ile 60'ı 2'den başlayarak bölüyorum. 2'ye böldüm 70, 30. Her ikisini böldü işaretledim. 2'ye böldüm 35, 15. Her ikisini böldü. 3'e böldüm 35 bölünmedi. 5, 5'e böldüm 1, 7. Her ikisini böldüm. 7'ye böldüm 1'dir. Bakın gençler 2 çarpı 2 çarpı 5'ten bunların da EBOB'u 20 oldu. Demek ki B seçeneği de olabilir. 80 dersem gençler C seçeneğinde diğer parçamız 120 olur. 120 ile 80'in EBOB'unun 20 diye kontrol edeceğim. 120 ile 80'i Asal çarpanlarını ayırarak kontrol edelim. 2'ye böldüm 60, 40. Her ikisini böldüm. 2'ye böldüm 30, 20. Her ikisini böldüm. 2'ye böldüm 15, 10. Her ikisini böldüm. Yani işte 2'ye bölersem 15 bölünmedim. 5, 3'e böldüm 5, 5. 5'e böldüm 1'dir. Bakın her ikisini böldüm. Evet, 3 tane 2, 1 tane 5 var. 2 üstü 3 çarpı 5'ten 8 kere 5. Evet, EBOB değeri gençler bunun 40 oldu. Bakın 20 olmadığı için şöyle EBOB'lar diyelim hatta. Evet, EBOB'u 40 oldu arkadaşlar. O halde sorumuzun yanıtı C seçeneği olur diyorum ve C şıkkını doğru yanıt olarak gösteriyorum. Evet, 13. sorumuzda birbirinden farklı iki doğal sayının EBOB'u 50 olduğuna göre bu iki doğal sayının toplamı en az kaçtır? Şimdi gençler birbirinden farklı dediği için önemli bu. Eğer birbirinden farklı demeseydi her iki sayıyı da 50 seçebilirdim. O halde sayılarımız gençler 50'nin katı olacak. Şimdi birbirinden farklı dediği için arkadaşlar 50'nin bakın birinci katı 50'dir. Evet, 50'nin ikinci katı da 100'dür. Yani ben sayımı 50 ve 100 gibi düşüneceğim. 50 ile 100'ün EBOB değeri sevgili gençler, iki sayı birbirinin katı olduğu için küçük olan sayı 50'ye eşitlerdir. O halde toplamları en az 50 artı 100'den 150 olur ve B seçeneği de sorumuzun doğru yanıtı olur diyoruz. Evet gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.